Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir kompleks fonksiyonlar teorisi, yani kompleks analiz derslerimize devam ediyoruz. Şimdi e, yine kısa ve basit bir konuyla beraberiz, analitik fonksiyonlar. E, aslında hani şöyle bir tanım var ve tamamen soru. Ya şu sorulara bakalım, biraz da alıştırmalara bakalım. Alıştırmalara bakmaya da gerek var. Ha. Dönüşümler de varmış. Tamam, bunlara da bakacağız o zaman. Ben buraya bakmamıştım. Bu dönüşümlere bakmamıştım. Sadece şurayı görmüştüm. Tamam, olsun, onlara da bakarız. Şimdi dilerseniz fazla uzatmadan başlayalım. Diyor ki tek kompleks değişkenli fonksiyonlar, yani tek bir kompleks değişkeni var, z. Kompleks sayılardan oluşan herhangi bir cümle S olsun. S üzerinde tanımlanmış bir f fonksiyonu S'de bulunan her bir z'yi bir omega kompleks sayısına eşleyecek. Yani f dediğimiz şey z sayılarımızı alacak, farklı omega sayılarımıza götürecek. Fz fonksiyon. Şimdi burada şöyle bir özellik var ama biz e, z'yi hani x artı iy diye böyle reel ve kompleks imajiner kısmı ayırıyorduk ya. Aynı şekilde z'den oluşmuş bir f z fonksiyonunda u artı i v şeklinde iki kısma ayıracağız. Bir şey olarak fark yok. Yani u dediğimiz şey de x'e ve y'ye bağlı. Ee, V dediğimiz şey de x'e ve y'ye bağlı ama böyle bir özellik var. Böyle bir şey yapıyoruz. Hatta e, neydi? Cauchy integral e, formülünde, Cauchy teoreminde bunları gör, kullanmıştık bayağı. Hani e, neydi? Cauchy Riemann mıydı? Yani yanlış hatırlıyor da olabilirim de Cauchy Riemann formülleri vardı falan. Oralarda bayağı kullanmıştık bu tekniği, bu taktiği. Şöyle yazabiliyoruz, tamam. Şimdi ya bu olay bu aslında. F Z dediğimiz şey böyle U, I, V diye aynı Z eşittir X artı I, Y gibi ayırabiliyoruz. Soru bir diyor, tanım kümelerini bulunuz. Ya bu zaten çok kolay bir şey. F Z eşittir Z kare. E, tanım kümesi kompleks sayılar. Direkt kompleks sayılarda tanımlı bir fonksiyon. Ya başka bir olayı yok. F Z eşittir Z artı bir bölü Z eksi üç. E, kompleks sayılarda tanımlı ama üç hariç. Niye? üç koyarsak aşağı sıfır olur. Hani z dediğimiz şeyin hani karesi eksi olabiliyor ama yine bir bölü sıfır, iki bölü sıfır olamıyor. üç koyarsak aşağı sıfır olacağı için tanımsız olur. Burada da böyle karışık bir ifade var. Aslında tek yapmamız gereken şu aşağıdakinin köklerini hesaplamak ki bunu da yani direkt kök formülünden, çünkü z kare artı üç z artı bir eksi üç i dediğimiz şey şurası sabit kısım. Yani aslında direkt e, çift nasıl neydi ya? Çift Ya ikinci derece denklem. Ha, kelime şeyi unuttum. İkinci derece denklem aslında bu direkt. Yani bir kökü bunun ee, i desek eksi bir. Ya bir kökü bunun i. Çünkü i'nin karesi eksi bir, üç i artı üç i artı bir eksi üç i. Bunlar birbirini götürecek. Bir de şurada yazıyordu. Ha, burada direkt eksi üç eksi i bir kökü de karesini aldığımızda bunu da sağlaması gerekiyor. Bu zaten direkt açık. Ya bu soruyu o yüzden şey yapıyorum. Ama soru ikide bakın ne demiş. F Z eşittir dört x kare artı i çarpı dört y kare olsun. Sağ tarafını z cinsinden elde ediniz diyor ve bakın çözümünde şöyle bir şey kullanıyor. Şimdi bunlar e, aslında kanalda daha önce kompleks analiz o zaman Ali Nesin'in kitabından faydalanmıştım, notlar çıkarmıştım. Orada direkt olarak bunları anlatıyordu. Çok önemli şeyler bunlar. Şu ikisi çok önemli. Neden? Çünkü ben x'e ne dedim? X'e ne dedim? Reel kısım dedim. Y'ye ne dedim? İmajiner kısım dedim. Şimdi bakın nasıl elde edeceğim. Z dediğim şey nedir benim? X artı i y. Tamam. Peki Z'nin eşleniği nedir bu durumda? X eksi i y'dir. Tamam. Bunu da anladım. Güzel. Ben bu ikisini toplarsam bak x z artı z çizgi. Ne olacak? iki x iki x oldu. Çünkü artı i'ye eksi i'ye birbirini götürecek. Hop ben bunu ikiye bölerim. Demek ki bir karmaşık sayıyla o karmaşık sayının kompleks eşleniğini toplayıp ikiye bölersek x'i yani reel kısmı elde ediyoruz. Peki bir de bunları çıkarayım. Yani z'den z kompleksi çıkarayım. Ne olur? X'ten x çıkar sıfır. İ'den eksi eksi i'y çıkar iki i'y. iki i'y gelir buradan da. E ben bunu o zaman iki i'ye böleyim. iki i'ye bölersem y gelir. Demek ki y dediğim şey de z eksi z eşlenik bölü iki i'ymiş. Bu da bana imajiner kısmı verecektir. Buradan faydalanacağız aslında. Tamam mı? Yani burada benim aslında yani olay, böyle boşluk arıyorum da, ya x dediğim şey aslında direkt bu. Y dediğim şey de direkt bu. Yani dört z artı z kompleks bölü ikinin karesi artı i çarpı dört çarpı z eksi z kompleks bölü iki i'nin karesi gelecek direkt olarak. E bunun karesini alırsam yani dört var. Bölü dört gelecek ikinin karesinden. Şurası bir zaten. İçeride de birincinin karesi z kare artı birinci ile ikincinin çarpımının ilk katı artı z eşlenin karesi.
Artı dört i eksi olacak. Çünkü aşağıda iki i'nin karesi eksi dört olacak. dörtler gidecek, eksi bir. Eksi bir parantezinde olacak bu da. Birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının ilk katı artı ikincinin karesi şeklinde bir ifade gelecek. Çok karışık oldu şunun karesi. Aşırı karışık oldu. Şuraya devam edelim. Yukarı devam edelim. Z kare artı iki z z eşlenik artı z eşlenik kare eksi z kare artı iki z z eşlenik eksi eksiyi dağıtıyorum şu an. Z eşlenik kare. Şunlar birbirini götürdü. dört çarpı z çarpı z eşlenik oldu. Tamam mı? Şimdi bir soru daha var. F Z eşittir x artı y artı i çarpı böyle bir şey olmak üzere şu değerini hesaplayınız diyor. Bak, yöntem şu. Yöntem şu. Böyle bir şey vermiş. Bak bak ben içine ne yazıyorum? Aslında bu f'in içine ne yazıyorum? F Z yazıyorum. Aslında z demek ne demek? F x artı i y demek. E tamam. Bak bununla bu eşit aslında. X ne? Eksi iki. Y ne? üç. Tamam. Yani şurada geleceğim. X eksi iki, Y üç. Bu kadar. Bitti. X eksi iki artı Y üç artı i parantezinde x eksi iki idi. Kübü eksi sekiz. üç ile çarp eksi yirmi dört. Y üçtü. Karesi dokuz. Eksi dokuz. Yani bir eksi otuz üç i. Cevap bu şekilde geliyor. Tamam, bak bu kadar kolay. İçine aslında z yazıyorum. Z dediğim şey x artı iy demek. X, y'yi biliyorum. Direkt denklemde yerine yazıyorum. Tamam. Bakalım. on bir mi? Ha yok. Eksi iki, üç toplamış. Eksi, tamam, işlem, bu işlem hatası yapmış. Şu birlerden biri fazla. Bakın P D F hata yapmış. Bende bir hata yok. Ee, hadi buna da bakalım. Son bir tane kalmış. Z eşittir. Ee, bu sefer bakın Z'nin bir fonksiyonu var. Ve ve e, bunu hesaplayın diyor. Tamam. Şimdi aynı şey, aynı kural. Şu içerisi aslında Z. Yani X artı Y I. Y neymiş? ikiymiş. X neymiş? Eksi birmiş. Tamam.
Bir dakika söyleyeceğim. X eşittir eksi bir, y eşittir iki. Peki aslında benim x dediğim şey şu z'nin reel kısmı değil mi? Evet, reel kısmı. Y dediğim şey de imajiner kısım mı? Evet. İmajiner kısım, imajiner z, y yani iki, reel kısım eksi bir yani x. Peki z ne? Z'yi nasıl bulacağım? Z dediğim şey e, direkt bu. Z dedim çünkü buna. Direkt eksi bir artı iki i. O zaman yazıyorum. Eksi bir artı iki i. Bunun karesi var bakın. Formülde z kare var. Artı dört çarpı. Şimdi z dediğim şey eksi bir artı iki i'ydi. Ee, kompleks eşleniği i'yi ters işaretli yapıyorum. Eksi bir aynen ama i'lik kısmı eksi yapıyorum. Eksi beş çarpı eksi bir. Çünkü x'i yazdım. Artı iki. Artık bunu hesaplamak kaldı. Yine uzun uzun işlem yapacağız. Birincinin karesi bir. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Birinci ile ikincinin çarpımı eksi iki i. Eksi dört i iki katından. Bunun karesi de eksi dört. Artı dört parantezinde adım adım gidelim. Birinci ile birincinin çarpımı bir. Birinci ile ikincinin çarpımı iki i. Bununla bunun çarpımı eksi iki i. Bununla bunun çarpımı ek, artı dört. İ'ler gitti çünkü. Şu, şunlar da gitti. Eksi değil artı beş artı iki. E şu dört bakın içeride beş var. dört kere beş yirmi. Artı yedi var. Bakın şurada. Eksi dört var. Şurada bir var. Bir de eksi dört i var. E, şu, şu gitti. on altı. yedi daha ekledim on altıya. yirmi üç. Bir de yirmi dört var. yirmi dört eksi dört i. Tamam. Bu şekilde bunu da çözmüş olduk. Yani ya işlemlerde anlamıyor olabilirsiniz. Hızlı geçiyorum biraz da. O, ama hani şu şunun z olduğunu, şunun x, şunun y olduğunu bilin. Her türlü soruyu çözersiniz zaten. Ve evet, bunda da bir olay yokmuş aslında. U diyor, V diyor. X Y düzleminden U V düzlemine dönüşüm diyor. Aslında bir olay yokmuş. Yaptığımızın aynısı. F Z'ye U artı I V demiştik. Z'den omega'ya dönüşüm diyor. Bakın soruyu bir tane şuna bakalım zaten yeter. Zaten başka da sonra iki tane alıştırma var. Omega e, bir eksi i z bir eksi iki i dönüşüm altında Z noktasının görüntüsünü bulunuz diyor. E, e, bakın şuraya yazayım. bir eksi i Z artı bir eksi iki i'ymiş. Neyi istiyor bizden? Z eşittir eksi bir artı i'yi istiyor. Tamam. Z yerine eksi bir artı i yazacağız o zaman. bir eksi i var burada. Z var. Z yerine eksi bir artı i yazacağız. Bu kadar. Başka hiçbir olayı yokmuş. Benim de biraz gözüm korkmuştu ama bu sadece bunu anlatıyor. Bununla bunu çarptım eksi bir. Bununla bunu çarptım artı i. Bununla bunu çarptım bir artı i daha. Bununla bunu çarptım i ile i eksi bir. Bir artı bir geldi. Şunlar gitti. iki i artı bir var. Bir de eksi iki i var. Eksi iki ile iki i gitti. Cevap bir. Gördüğünüz gibi bunda da hiçbir olay yokmuş. Aynı şeyi söylüyor. Sadece diyor ki şunu ekliyor. Z'den omega düzlemine dönüşüm olur diyor. Başka da bir olay yok. Tamam mı? Şimdi ya burayı da anladığınızı düşünüyorum. Dediğim gibi bir olay yoktu. Sadece şunu bilmemiz gerekiyor. Z dediğim şey, şimdi Z dediğimiz şey x artı iy şeklinde yazılabiliyor. O zaman fz dediğimiz f fonksiyonu da u artı iv şeklinde yazılabiliyor olur. F fonksiyonu z sayılarımızı alıp omega sayılarına dönüştürür. Bu şekilde ve bu u, v dediğimiz şeyler aslında x'in y'nin fonksiyonlarıdır. Z dediğimiz şey, fz dediğimiz, omega dediğimiz şey de u'nun v'nin fonksiyonlarıdır. Yani aslında dolaylı olarak x'in y'nin fonksiyonlarıdır onlar da. Tamam mı? Bunları bilmemiz gerekiyor. Ondan sonrası soru çözmek, pratik yapmak. Ee, bundan sonra ne olduğunu bilmiyorum. Hani hep diyorum türev var, limit var, bilmem ne var ama hep öyle diyorum, farklı şeyler çıkıyor. Ee, artık ilerleyen derslerimizde, ilerleyen zamanlarda devam edeceğiz. O zamana kadar e, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.